Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere bugün kurulu düzenli hemen valizinizi alıp gelip taşınabileceğiniz bir sıfır bir lüks bir villayı tanıtacağım. Fiyatımız on milyon yedi yüz elli bin lira, üç artı bir açık Amerikan mutfaklı çok güzel bir mimari tarafından eşyalandırılmış güzel bir, geldikten sonra anlaştıktan sonra tapunuzu yaptıktan sonra hemen tatilinize başlayabileceğiniz müstakil havuzlu, ön tarafımızda da terk edilmiş bir arsa payı olduğu için arkadaşlar otopark alanı olarak da kullanabileceğiniz üç yüz metrekare arsanın içerisinde iki tane villamız var. Arka cephedeki villamız satıldı. Şu an ön taraftaki villamız var. Güzel bir villa. Fiyat on milyon yedi yüz elli. Bunun üzerinden bir pazarlığımız var ve mantıklı takas değerlendirmesi de yapılmaktadır arkadaşlar. Şimdi hemen içeriye doğru girelim. Dışarısı bugün bayağı bir sıcak açıkçası. Hemen burada bir yaya giriş alanımız var. Otopark alanı için önümüzde geniş bir alan bırakıldığı için villanın iç kısmında otopark yapılmamış. Oraya ufak bir e, bodrum beziyle gölgelendirme alanı olarak kullanırsanız aracınızı da orada bir muhafaza edebilirsiniz. Şimdi burada bir kare bir e, serinleme havuz alanımız var. Hemen buraya bir atılmış bir altı kişilik bir masamız var. Şezlonglarımız var. Yani masanın yeri aslında biraz daha geride olması lazım. Burası da şezlong yeri. Havuzumuz dolu değil, şu an boş ama denemeleri yapılmış. Sızması, kaçağı hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Burada da böyle güzel bir etrafımızı döneceğimiz bir alan var. Ama ben şimdi hemen şöyle size çok dışarıya şey yapmadan drone görüntülerini de eklemesini yapacağım arkadaşlar. İçeriye gerçekten de bayılacaksınız. Belki bu villayı boş haliyle görmüş olsaydınız derdiniz ki ya kutu gibi ev nasıl eşyalandıracağız? Zevkinize gelmeyebilirdi. Ama iyi bir mimariyle dizayn edildiği için çok güzel bir halihazırda kurulu düzenli süper bir villa. Buraya kadar da geniş bir e, kullanım alanımız var. kırka kırk seramiklerle dizayn edilmiş. Yani bakın şurada gördüğünüz hortumuna kadar her şeyimiz hazır. Şimdi lafı çok uzatmadan içeriye doğru giriyorum. sıfır bir villa. İçeri kısmında hemen güzel bir koridorumuz var. Koridorumuzun üstü de dahil çok güzel spot ışıklarla dizayn edilmiş. Hemen evin içine girdikten sonra da salon mutfak alanı da almıyorsunuz. Böyle hem ısı hem de ses hem de ısıtma veya soğutma açısından da kapı olması güzel olmuş. Hemen içeriye girdik. Bakın çok güzel bir böyle bir salon alanımız var. Böyle içeriye girdiğinizde her rengi görebiliyorsunuz. Renklendirilmiş bir salon alanımız. Çok güzel bir oturma grubu dizayn edilmiş. Böyle baktığında L şeklinde, hemen yanımızda da böyle bu yeni sistemli şarj cihazlarımız, hani telefonumuzu, tabletimizi, akıllı saatlerimizi koyduğunca üzerinde şarj olan bir sistem arkadaşlar. Buraya baktığımızda güzel bir oturum alanı, evin havuz alanına doğru hitap ediyor. Perdelerinizi açtığınızda oradan kobra su başlığı şırıl şırıl su akarken sizler hem böyle gündemi, haberi hem de böyle güzel bir tatilinizi yapmış olacaksınız. Benim hoşuma gitti. Gerçekten de önerebileceğimiz villaların içerisinde.
Bilhassa burayı iyi mimari etmişler. Bakın şurada iki tane kolonumuz var. Kolonlar kaplanmış. Duvar panelleriyle çok güzel bir T V ünitesi yapılmışlar. Ahşap, ceviz ve antrasit renkte kullanılmış. Yani dekorlara kadar evin içerisinde eşyalandırılmışlar. Ve Beko'nun bütün beyaz eşyalarımız da Beko'nundur arkadaşlar. Yani bulaşık makinesinden buzdolabına kadar, kahvesine kadar Beko değerlendirmişler. Evin içerisinde termosifon, çamaşır makinesi, her şey kurulu düzen. Sehpalarımız güzel, oturma grubu güzel, dışarıda yemek masamız güzel. Bir tane de berjerimiz var. Ekstra olarak da hemen şu kolon yanlarındaki ayrıntıyı e, güzelleştirmek için de burada böyle bir cam alanlarınız, yani ileride aile albümlerinizi buraya karşılıklı olarak da koyabilirsiniz. Hemen karşımızda tabii şimdi mimarımız buraya dekoratifler koymuş. Güzel bir villa. Şimdi mutfak alanına bakalım. Zeminimiz altmışa yüz yirmi seramiklerden, böyle gel istiyorsan. Bakın böyle yarı bele kadar ahşap, böyle ceviz tonlu renkli. Üst kapaklardan da beyaz renkli. Tabii buna ufak bir e, merdiven lazım. Böyle bayağı e, benim boyumu aslında şöyle şey yapıyor, kullanabilirsiniz ama kısa boylar için olabilir arkadaşlar. Salon mutfak alanını kesmek için de ufak bir ada bar dizayn edilmiş. Güzel. Hemen e, ocak alanımız burada, fırınımız altımızda, bulaşık makinesi burada. Hemen arkamda da buzdolabı alanımız var. Yani gerçekten de halihazırda kurulu düzen şık bir villa. Beko'nun kahve makinesine kadar, kettle'a kadar çok güzel dizayn edilmiş. Perdelerimiz de o evin e, mimarisi güzel bir şekilde dizayn etmiş. Hemen şuraya gösterir misin? Bak burada güzel bir e, merdiven altında güzel bir lavabo alanımız var. Burada hemen Vizam'ın gömme rezervuarı. Burada çamaşır makinesi yeri de var ama üst kata değerlendirmişler şu an. İsterseniz de alt kata da indirebilirsiniz. Evet, villamızın salonun alanının tavan ışıkları da bakın böyle gizli led ışıklar yapılmışlar. Arada spot ışıklar, tablolarımızdan saatine kadar, perdesine kadar kurulu düzen. Hadi yukarıya doğru çıkalım. Şimdi geniş bir merdiven alanımız var. Böyle bir ellilik bir basamak boşluğumuz var. İnişi çıkışı falan çok güzel. Mermerlerin etrafları da e, böyle laminat çıtalarıyla dizayn edilmiş. Şimdi şöyle baktığımızda bakın şöyle güzel bir koridorumuz, hemen e, genç odamız, ana yatak odası ve misafir odası. Şöyle bakalım hemen önce ilk başta gençlerimizin odasına iki tane tekli yatak odamız var burada. Bir tane e, çekmecemiz var. Beko'nun kliması, Fransız bir balkon var. Evin ön cephesine doğru bakıyor. Tablosu da yapılmış. Bakın böyle dekoratifler koymuşlar, bisküviler falan. Bunların hepsi kalacak fiyatın içerisine de dahil. Halısına kadar dizayn edilmiş. Yatak başlıklarımız güzel. Gardırobumuz güzel. Böyle çok güzel de bir led ışığımız var. Evet, şimdi genel kullanım banyo alanına bakalım. Burada bir tık basamak alıyor. Baktığında hemen böyle bir termosifonla çamaşır makinesi için bir ahşaptan dolap yapılmış alt üst olarak. Yani e, kurutma makinesine gerek yok. Çok da kullanılmaya Tavsiye etmiyorum. Hep hanımla da ben tartışıyorum bu konuda da. Burada Vizam'ın gömme rezervuarı, güzel bir lavabonun, burada da güzel bir duş alanımız var. Yani ara kısma doğru şekillendirilmiş. Aslında bunun e, mavi ton renkli seramiklerle yapılsaydı buradaki alan çok daha şık olmuş olurdu açıkçası. Böyle de açık renklerde kullanılmış. O da güzel olmuş tabii ki. Evet. Şimdi bu odamızı bir daha gösterelim. Bu videomuzu ikinci defa çekiyoruz. İlkinde şu yaka mikrofonunu açmamışız. Ondan dolayı e, bizim de emeklerimize naz eden ufak bir beğeni. Bu video hakkında ne düşünüyorsanız da yorumlar kısmına yazarsanız bize de ek olur arkadaşlar. Şimdi burada yatak başlığımız var. Hemen yukarıda güzel bir tabloda melek kanatları atılmış. Tavan yüksekliğimiz güzel. Böyle led ışığımız. Şöyle bir döner misin? İstiyorsan sen bir araya gel. Bakın bu e, alan, bunun yeri var. Aslında ufak bir işlemi var. Ondan kaynaklı ön tarafta doluyor. Yani gömme dolap gibi iç kısma doğru girmiş olacak. Hemen yan tarafta da klimamız var arkadaşlar. Ve alan da biraz daha açılmış olacak. T V tesisatlarımız, e, doğalgaz altyapı tesisatlarımız hepsi halihazırda kurulu. Evet, evimizin son ana yatak odası. Burası biraz daha geniş arkadaşlar. Yaklaşık olarak da on üç on dört metrekare. Çift kişilik yatak başlığımız, başlarında birer tane komodinimiz, güzel bir tablomuz, yan tarafında güzel bir boy aynasımız var. Odalarımızın hepsi zaten laminat parkeden, e, ara koridor ve e, şeyler seramikten dizayn edilmiş. Burada güzel bir gardırobumuz var. Hemen burada da bir makyaj aynamız var. Şöyle aşağıya tekrar tarayalım. Bak geldik. Böyle bir genç odamız var dedik. Burada tekrar bir şöyle bir gezelim. Videoyu siz hiç geri almayın. Ben sizler için böyle yavaştan geriye doğru tekrar gideyim. Fransız balkonumuz. Yataklarımızı isterseniz de birleştirebilirsiniz. Yani böyle de arada bir aparatı vardı onların. Birleştirebiliyorsunuz. Yani rahatlıkla bir misafiriniz geldi, çiftiniz geldi. Burada güzel bir genel kullanım banyolarımız var. Burada böyle klipinlerden yapılmış perde. Doğal gün ışığı alsın diye de evimizin her yeri aydınlık, ferah. Merdiven yüksekliğimiz çok iyi. Giriş hemen girer girmez salon alanına girmiyorsun. O çok güzel. Isı konusunda da sıcak soğuk içinde koridorun kapısının olması çok güzel. Burada arkadaşlar kurulu düzen, valizini al gel. Güzel bir abimiz tarafından satılık villamız. Fiyat on milyon yedi yüz elli bin lira. Bunun üzerinden pazarlığımız vardır ve mantıklı takas değerlendirmesi yapılabilir. Bu nedir? Ufak bir arsanız vardır. Ufak bir güzel bir aracınız vardır. Tabii ki yüzde yetmişi, yüzde sekseni nakit olmak şekilde bu zamanlarda böyle biraz ticaret yapabiliyoruz arkadaşlar. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.